Vermek amacıyla Ceylan Deresi'nin suçları yazılır. Halk burada gelir, o Ceylan Deresi'ne asıl olan isimleri, kimin ceza gördüğünü, kim ne yaptığını oradan bilirmiş.
Utansınlar diye.
Onları da yaptırım uygularlarmış o zaman. Nasıl yaptırım? Mesela sürüler falan varmış, sürü götürülürmüş veyahut da o zamanlar taş ocağında çalıştırılmış, bir yerde inşaatta çalıştırılmış, kalenin hizmetinde olurmuş. Cezasını o şekilde bertaraf ediliyormuş. Esas bu kayanın şeysi sicilli kaya.
Anladım. Ha.
Ama zincirli kaya şeysini o zamanki belediye başkanı uyanıklık yaparak bir zincir takmış. Evveliyatında bu kaya zincirle bağlıymış falan diyorlar. Ama ne derece doğru bilmiyorum. Hepsi rivayete dayalı. Bu kayanın arkasında yol varmış eskiden. Fayton veyahut da o zamanlar şey olmadığı zaman burası zaten olduğu gibi yani. Burası dereymişti komple. Bu aşağısı dereymişti yani. Buraya büyük bir sehpa kurulmuş. Burada idam mangası varmış zaten o zamanlar. Anlattığımda mesela o kayanın mesela belli yerlerinde delikler var. Oraları ya boru, demir boru yerleştirilmiş veyahut da ağaç yerleştiriliyormuş.
Ha.
Onlar genellikle belki bu seviye o zaman ta benim anlattığım 1200-1300 yıllardaki veya daha onunla 1100 yıllardaki duruma göre belki toprak seviyesi ta oraya kadardı.
Evet. Ha.
Onu bilemeyiz yani şimdi. Biliyorsun çok büyük depremler atlatılmış yani buralarda.
Tabii aşınma olayları da
Zamanla
Tabii tabii.
var.
Ondan.
aşırı şekilde.